Duruyor duruyor müdürüm.
Valla ipi de kop.
Bunları bir kapatmak lazım ya.
Toplatmak lazım bunları.
Hepsi de var müdürüm.
İşte ipler bak şunda kalmış, boğmuş.
Evet.
Şey çıkmış.
Bütün hepsinde var yani.
Fazla kısmı yok da şey ip var, ip var ya.
Evet.
Yılbaşının yaklaşmasıyla birlikte bütün ülkemizde olduğu gibi Burdur ilimizde de vatandaşlarımız yılbaşı çamı amacıyla ağaçlarımızın dallarını kesmekteler. Aynı zamanda da yetişmiş fidanları sökmekteler. Dolayısıyla ormanlarımıza zarar vermekteler. Bu vesileyle biz de bunları engellemek amacıyla sekiz tane toplu koruma ekibimizle birlikte otuz tane orman muhafaza memurluğuyla birlikte e, ekiplerimizi teyakkuza geçirdik. Gece gündüz çalışmalarımıza, koruma faaliyetlerimize devam ediyoruz. Biliyorsunuz Orman Kanunu'nun on dördüncü maddesinde e, ağaçları izinsiz kesmek, e, aynı zamanda fidanları sökmek suç. E, bu fiilleri işleyenlere üç aydan beş yıla kadar hapis cezası, aynı zamanda da bin aya kadar adli para cezası uygulanmakta. Bu yasak fiilleri işleyenler eğer fidan sökme e, şeklinde e, suç işlerlerse o zaman da bu cezalar iki katına kadar çıkmakta. Yani altı aydan on yıla kadar hapis, iki bin aya kadar da adli para cezası verilebilmektedir. Vatandaşlarımızın ağaç kesmesine, fidan sökmesine gerek yok. Biz Orman İşletme Müdürlüğümüz bahçesinden ücretsiz yılbaşı çamı olabilecek şekilde fidanlarımızı e, dağıtacağız. Ücretsiz dağıtacağız. Aynı zamanda da satın almak isteyen vatandaşlarımız da e, Isparta Eğirdir Fidanlık Müdürlüğümüzde e, değişik boylarda ve ebatlarda fidanları satın alabilirler. Örneğin e, yirmi liradan yüz liraya kadar yılbaşı çamı olabilecek fidanlarımız var. Aynı zamanda daha görsel, daha görkemli olmasını istiyorlarsa da bin beş yüz lirayla iki bin lira arasında değişmektedir. E, vatandaşlarımıza yılbaşında ağaç kesme, fidan sökme, e, fidan dik diyoruz. Bu şekilde şimdiden herkesin yılbaşını kutluyorum.
Baksana buna.
Hı. Olmuş mu?